Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sıfırdan başlayanlara A Y T Aktif Matematik kampımızın otuz beşinci günündeyiz sevgili arkadaşlar. Bugün türev uygulamalarına giriş yapacağız arkadaşlar. Türev uygulamaları türevin e, matematik içerisindeki, analitikteki, hayat, normal hayat problemlerinde gibi durumlardaki uygulamalarını konuşacağız. Şimdi arkadaşlar analitik geometri uygulamalarına bakmadan önce doğrunun eğimiyle ilgili bir şeyler konuşacağız. Aslında burası türevle alakalı değil ama bir hatırlatma olması açısından bilmemiz gereken şeyler var içerisinde arkadaşlar. O yüzden öncelikle bir ön hatırlatma yapmak amacıyla analitik geometri kısmından, trigonometri kısmından ve bir şeylere değinerek bir doğrunun eğimi nasıl bulunurla ilgili konuşacağız. Grafik üzerinden eğim bulma. Arkadaşlar bize bir grafik verildiği zaman doğrunun eğimini bulabilmek için aradığımız açı teta olsa, bu teta için yapacak olursak karşı dik kenarın komşu dik kenara oranıdır diyebiliyoruz doğrunun eğimi için. Karşı dik kenarın komşu dik kenara oranıdır diyebiliyoruz. Sevgili arkadaşlar, karşı dik kenarın komşu dik kenara oranı aynı zamanda bize neyi hatırlatıyor? Tanjant. Tanjant değerini atıyor. Tanjant demek ne demektir arkadaşlar? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. O zaman eğim ile tanjant aynı anlama geliyor desek olur mu? Kesinlikle olur arkadaşlar. Eğim ile tanjant aynı anlama gelir. E, tanjant, bir açının tanjantını gördüğünüz aslında o açının yaptığı eğimi de görmüş oluyoruz. Teta'ya eğim açısı denir. Eğim açısı doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıdır. Eğim aynı doğrunun x ekseni yaptığı açının tanjantına eşittir. Yani tanjant demek, tanjant değeri demek eğim değeriyle aynı değerdir. Tanjantın değerleri de hatırlatılmış arkadaşlar. Tanjant otuzun değeri bir bölü kök üç, kırk beş bir, tanjant altmış kök üç, tanjant yüz yirmi eksi kök üç, tanjant yüz otuz beş eksi bir, tanjant yüz elli eksi bir bölü kök üçtür. İki noktası bilinen doğrunun eğimi arkadaşlar, herhangi bir doğrunun eğimini bulmak için de bu analitik geometri bilgisini hatırlayalım. Noktalar x bir, x, y bir, x iki, y iki olsun. Eğim o zaman y iki eksi y bir bölü x iki eksi x birdir diyebiliyorduk arkadaşlar. Dar açılı eğim pozitif değer alıyordu. sıfır ile doksan derecesi arasındaki tanjantları pozitif olduğu için bunların eğimleri pozitif. Geniş açılı olanlar da ikinci bölge, birinci, ikinci bölgede tanjant negatif olduğu için arkadaşlar burada da eksi değerler alıyor sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi örneklere beraber bakalım. Örnek birde grafiği verilen D doğrusunun eğimi kaçtır? Eğim istiyor bizden. Arkadaşlar açı belli olmadığı için kenarlar üzerinden gideceğiz. Burada bir dik üçgen oluşturuyorum bu durumda arkadaşlar. Bir dik üçgen oluşturduk.
Peki burası dört olduğuna göre şuranın uzunluğu dört birim. Yukarısı üç, burası iki birim. Buranın toplamı kaç olur arkadaşlar? beş birim. Bu durumda eğim dediğimiz şey tanjant alfaydı. Eğim tanjant alfa. Karşı bu açıya göre yapacaktık arkadaşlar. Pozitif. X ekseniyle pozitif yönlü açı. Karşı dik kenarın komşu dik kenarı oranına bakmamız lazım. Bu da beş bölü dörde eşit olur sevgili arkadaşlar. Karşı dik kenarın komşu dik kenarı oranı beş bölü dörttür. Örnek ikiye geldiğimizde grafiği verilen D doğrusunun eğimi kaçtır diyor arkadaşlar. Eğim eşittir. Bakın açı belli arkadaşlar. Eğim eşittir. Tanjant alfa, yani tanjant altmıştı. Peki tanjant altmışın değeri ne eşitti arkadaşlar? Kök üçe eşitti. O zaman bu doğrunun eğimi tanjantına eşitse bu da kök üçe eşit olur diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, teğetin eğimi. Şimdi asıl olayımıza yeni geliyoruz arkadaşlar. Eğimle ilgili genel ön bir bilgilerimizi hatırlamış olduk. İki, e, bir üçgen oluşturup arkadaşlar nasıl eğim buluruz'a baktık. Bir de tanjant alfa ile eğimi bulmuş olduk. Teğetin eğimi. D doğrusu f fonksiyona k x sıfır y sıfır noktasında teğet olsun. K noktasının apsisi fx'in türevinde yerine yazarsak K noktasının teğetinin eğimini bulmuş oluyoruz. Yani D doğrusu k x sıfır y sıfır noktasında çizilen teğetin eğimi m teğet f üssü x sıfıra eşittir diyor. Tekrar edeyim. Bu doğrunun eğimi bu doğru üzerindeki herhangi bir noktasından çizilen teğetin eğimi arkadaşlar. Teğetin eğimi şu, şu doğrunun eğimi oluyor işte bu da. Bakın şey bu arkadaşlar. Fx fonksiyonu bu. Böyle bir fonksiyon var. K noktasından bir teğet çizildi. İşte bu teğetin eğimi türevin bu noktadaki görüntüsüne, fonksiyonun türevinin bu noktadaki görüntüsüne eşittir. Yani şu doğrunun eğimini bulmak için bu fonksiyonun türevini alacağız. Noktanın x sıfırını getirip yerine yazacağız. İşte arkadaşlar görüntüsü teğetin eğimine eşittir diyebiliyoruz. Evet, şimdi örnek üzerinden bakalım. Fx eşittir x kare artı x artı iki eğrisi üzerindeki arkadaşlar böyle bir eğri var, parabol bu. X eşittir bir. Faraza çiziyorum bunları arkadaşlar. X eşittir bir de çizdik. Şunun eğimini istiyoruz. M eğimi istiyoruz. Bu fx fonksiyonu. Bu da M teğet doğrusu arkadaşlar. Bu teğet doğrusu. M teğet diyeyim hatta buna. M T diyeyim. Bunun eğimini istiyorum. Ne yapacağız? Bunun türevini alıp noktayı yerine yazdığımızda teğetin eğimini bulmuş olacağız.
Fx eşittir x kare artı x artı iki ise f üssü x'in değeri iki x'in türevi iki yöne attık arkadaşlar. X karenin türevi iki x. X'in türevi üzeri bir olduğu için bir çarpı x üzeri sıfırdan bu da bir oldu. Peki x eşittir bir apsisi noktasından çizilen diyor. F üssü bir aynı zamanda m'ye eşit. iki tane bir artı birden cevabımız üçe eşit olur. Sevgili arkadaşlar cevabımız üçtür diyoruz. Örnek dörde geldiğimizde fx eşittir x küp artı ax artı iki eğrisine, eğrisi üzerindeki x eşittir iki apsisi noktasından çizilen teğet şeklinde D doğrusu e, teğet D doğrusu olduğuna göre A kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi iki farklı yöntemle bunu bulacağız. Bunlar birbirine eşitleyeceğiz. Birinci yöntemimiz M, M arkadaşlar ne eşit aynı zamanda? Tanjant alfa. Burası için tanjant kırk beşe eşit. Tanjant kırk beşin değeri bir olduğu için eğim bire eşittir. Yani bu doğrunun eğimi birdir. Nereden buldum arkadaşlar? Şu açı kırk beş derece olduğu için tanjant kırk beşte eğimin bir olduğunu direkt bulduk. Aynı zamanda şu A'ya nasıl ulaşacağız bunu konuşalım. Arkadaşlar türevin bu noktadaki görüntüsü teğetin eğimine eşitti. Önce türevini alıyorum. X küpün türevi üç x kare. A x'in türevi a. üç x kare artı a. Nokta dediğimiz nokta hangisi arkadaşlar? iki. O zaman bir de buradan f üssü ikiyi bulalım arkadaşlar. üç çarpı ikinin karesi artı a. dört çarpı üç on iki. on iki artı a. Arkadaşlar türevin bu noktadaki görüntüsü teğetin eğimine eşitti. Yani on iki artı a eşittir birden a'nın değerini eksi on bir olarak hesaplayabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Eğimi iki farklı şekilde buldum. Bir, türevin o noktadaki görüntüsüne eşitti. İkinci olarak tanjant alfadan bulduk. Bu ikisini birbirine eşitlediğimizde arkadaşlar aradığımız değere ulaşmış olduk sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi bu da yine bir analitik geometri hatırlatması arkadaşlar. Doğru denklemi bulma. A x sıfır y sıfır noktasından geçen eğimi m olan doğrunun denklemi y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfırdır. Analitik geometri bilgimiz. Neden bunları burada veriyoruz arkadaşlar? İçerisinde kullandığımız için bu nereden geldi yapmayalım. Bu kısmın türevle alakası yoktur. Önceki bilgilerimizden, analitik geometri bilgilerimizden bunu biliyoruz. Noktamız x sıfır y sıfır, eğimde m ise y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır gibi.
Yazılabiliyor sevgili arkadaşlar. Örnek beşte direkt bu yazdığımız şeyin uygulamasına bakacağız arkadaşlar. bire iki noktasından geçen eğimi üç olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Neydi arkadaşlar? Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfırdı. x sıfır y sıfır noktalarını getirip yerine yazıyorum. Y eksi y sıfır eşittir m yani üç çarpı x eksi x sıfır. Bakın bu y sıfır, bu x sıfır, bu da m değeri. Y eksi y sıfır. Bakın bu x sıfır, bu y sıfır, bu da zaten m değil mi arkadaşlar? M eşittir üçtü. x sıfır yerine bir yazdım. y sıfır yerine iki yazdım. M yerine üç yazdım. Y eksi y sıfır, m çarpı x eksi x sıfır. Çok genel bir denklem. Çok iyi bilmemiz gereken bir denklem bu arkadaşlar. Buradan y eksi iki eşittir üç x eksi üçtür. Düzenlediğimizde y eşittir üç x eksi bire eşittir sevgili arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olur diyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bize soru olarak burada nasıl kullanacağız? Burada arkadaşlar teğetin eğimini bulmakta işimize yarayacak. Bir eğrinin x sıfır y sıfır noktasındaki teğetinin denklemini yazmak için teğetin denklemini yazmak için arkadaşlar bir teğetin eğimi bulunur. Teğetin eğimi bulunur. Teğetin geçtiği nokta tespit edilir. Bir noktası ve eğimi bilinen teğetin denkleminden, doğrunun denkleminden teğet denklemi oluşturulmuş olur sevgili arkadaşlar. Evet, örnek altıda. Fx eşittir x kare artı iki x artı bir eğrisi x eşittir bir noktasındaki teğetinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar önce eğim lazım, nokta lazım. Bir noktası ve eğimi bilinen lazım ki buradan cevaba ulaşabilelim. Peki eğimi bulmak adına ilk adım olarak fonksiyonun türevini alıyorum. F üssü x eşittir. X karenin türevi iki x. iki x'in türevi iki. Arkadaşlar bir noktası bir x eşittir bir apsisi noktası diyor. Getirip biri yerine yazdığımızda f üssü birin değeri iki çarpı bir artı ikiden iki artı iki dört. Teğetinin eğimi neymiş? dört. Peki bir de nokta lazım bize. Noktanın x'i var bir. x sıfır var. y sıfırı bulmamız lazım. y sıfırda nasıl bulacağız arkadaşlar? Fx eşittir y'dir arkadaşlar. Fx eşittir y'dir. Y eşittir x kare artı iki x artı bir'dir bu denklem. Aynı zamanda fx y'ye eşittir. O zaman burada x yerine bir yazdığımda birin karesi iki tane bir artı birden y değerinde dört buluruz. Arkadaşlar olayımız şu oldu.
bire dört noktasından geçen eğimi de dört olan doğrunun denklemini arıyoruz. bire dört noktasından geçen eğimi dört olan doğrunun denklemi. Neydi bu? Y eksi y sıfır yani dört eşittir. M çarpı m dediğimiz değer kaçtı arkadaşlar? M dediğimiz değer kaçtı? dörttü. dört çarpı x eksi x sıfır. Düzenlediğimizde y eksi dört eşittir dört x eksi dörtten y eşittir dört x'i bulabiliriz. Sevgili arkadaşlar cevabımız y eşittir dört x olur. Örnek yediye geldiğimizde y eşittir x kare eksi iki x eğrisi üzerindeki x eşittir a apsisi noktasından çizilen teğetin denklemi y eşittir dört x artı üç olduğuna göre a kaçtır? Arkadaşlar öncelikle teğetin eğimini bir bulalım arkadaşlar. Teğetin eğimini bir bulalım. Y diye vermiş. Aynı zamanda bu fx'tir. Öyle değil mi? Bunun türevini alacağız. F üssü x eşittir. X karenin türevi iki x. Eksi iki x'in türevi eksi iki. Türevin bu noktadaki görüntüsü f üssü a eşittir iki a eksi iki teğetin eğimine eşit. Eğim eşittir iki a eksi ikiymiş. Peki y eşittir dört x artı üç doğru da bu. Teğet doğrusu da bu. Bunun eğimi kaçtır arkadaşlar? Şimdi bize verilen y eşittir ax artı b doğrusunun eğimi, y'yi tek başına bıraktığımızda x'in önündeki katsayı bize doğrunun eğimini verir. Bu durumda x'in önündeki katsayı dörttür. Bu doğrunun eğimi de dörttür diyebiliriz. Arkadaşlar bize bir doğru verildiği zaman y'yi tek başına bırakacağız. X'in önündeki katsayı doğrunun eğimini verecek. Y'yi tek başına bıraktığımızda x'in önündeki katsayı dört olduğundan bu doğrunun eğimi dörttür. Yani iki a eksi iki eşittir dört olur. Düzenlersek buradan arkadaşlar iki a eşittir altı. A'yı buradan üç olarak hesaplayabiliriz sevgili arkadaşlar. Cevabımız üç olur. Örnek sekizde devam ediyoruz arkadaşlar. D doğrusunun x eksenine altmış derecelik açı yaptığına göre D doğrusu kaçtır? Arkadaşlar burada bir fonksiyon var. Bu fonksiyonun x eşittir dört noktasındaki teğeti D doğrusu. X eşittir dört noktasındaki teğeti D doğrusu. Bunun pozitif yönde açı yaptığı açı da altmış derece. Teğetin eğimi arkadaşlar teğetin eğimi fonksiyonun bu noktadaki görüntüsüne eşitti. F üssü dört eşittir m'dir. Arkadaşlar bu doğrunun eğimini de aynı zamanda biz tanjant alfa ile bulabiliyorduk. Bu da tanjant altmışa eşittir. Tanjant altmışın değeri kök üç olduğu için cevabımız buradan kök üçe eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar.
Evet, gelelim diğer bir başlığımıza arkadaşlar. Bu teğet doğru ile ilgili başlığımızı bitirdik. Artan ve azalan fonksiyonlar. Fonksiyonda x değeri artarken fonksiyonun değeri fx de artıyorsa bu fonksiyonu artan fonksiyon denir. Bakın x değeri ne yapıyor? Artıyor. x bir, x iki, x üç gibi. Fx değeri de ne oluyor? Bu da artıyor. Çünkü değerleri böyle yazdığımızda bu da arttığını görüyoruz. X artarken fx arttığı için bu bir artan fonksiyon oluyor arkadaşlar. Benzer şekilde x artarken fx azalıyorsa buna da biz ne diyeceğiz? Azalan fonksiyon diyeceğiz sevgili arkadaşlar. x bir için f x bir, x iki için f x iki, x üç için f x üç. X değerleri artarken fx değerleri azaldığı için buna da azalan fonksiyon diyormuşuz sevgili arkadaşlar. Örnek dokuzda artan azalan, yani bu şu anda türevle ilgili uygulamasına geçmedik. Artan azalanlıkla ilgili uygulama yapıyoruz. Yukarıda verilen fx fonksiyonunun artan olduğu aralıklardan biri aşağıdakilerden hangisidir? Artan olduğu aralık. Bakın nerede artan arkadaşlar? Şöyle farklı renk yapayım. Bakın burada artan, daha sonra burada artan fonksiyon, daha sonra bir de burada artan fonksiyon. Ne olabilir o zaman arkadaşlar? Eksi sonsuzla a arası olabilir. Bu yoktur. B ile C arası, B ile C arası artandır arkadaşlar. Bu da yoktur sevgili arkadaşlar. E ile artı sonsuz arası olabilir. O yüzden cevabımız E ile artı sonsuz arasıdır dememiz gerekiyor. Evet. Şimdi türevin artanlık ve azalanlıkla olan ilgisine, alakasına bakacağız. Ne alaka şimdi türevle artanla azalanlık? Şimdi bununla türev arasında bir bağ kuracağız. Artan fonksiyon, bir fonksiyonun artanlık veya azalanlık durumu birinci türevin yardımıyla da inceleyebiliyoruz. Yandaki grafikte verilen artan olan fx ve gx fonksiyonları üzerinde çizilen teğetler x ekseniyle dar açı oluştururlar. Eğim dar açı olduğundan teğetin eğimi pozitiftir. Daha önceden teğetin eğimi birinci türevi yardımıyla bulacağını öğrenmiştik. Bu sonuç, buradan çıkartacak sonuç, bir fonksiyonun artan olduğu aralıklarda türevi pozitif çıkar arkadaşlar. Türev pozitifse o aralıkta artan oluyormuş. Kısa özet bu. Nereden bu yorumu yaptı? Artan olduğu zaman grafikler çizilmiş. Burada çizdiğinde açı pozitif oluyor. Pozitif olduğu için e, açı dar açı oluyor. sıfır ile doksan derece bir açı istiyor. Bu tanjantı bunun pozitif olduğu için burada pozitif çıkıyor. O zaman artansa arkadaşlar, fonksiyon artansa türevi daima pozitiftir.
Benzer şeylerin tam tersini azalan için konuşalım. Yandaki grafikte verilen azalan olan fx ve gx fonksiyonları üzerinden çizilen teğetler x ekseniyle geniş açı yapmış olurlar. Eğim açısı geniş açı olduğundan teğetin eğimi negatiftir. Buna göre de şu sonuç çıkartılabilir. Fx fonksiyonu f üssü x küçük sıfır olduğu aralıkta azalandır. Yani arkadaşlar azalan olduğu aralıklarda geniş açı var. Geniş açı olduğu için bu negatif. Tanjant, e, tanjant alfası negatif. Tanjant alfa da eğime eşitti. Eğim de türevin bu noktadaki görüntüsüne eşittir arkadaşlar. Bu durumda sonuç olarak geniş açı olduğu zaman, yani azalan olduğu zaman negatif değerler çıkıyor. Şöyle genelleyeyim. Artansa türevleri pozitif, azalansa türevleri negatif. Başka bir deyişle bir aralığın içerisinde fonksiyon türevi artansa, şey, pozitifse bu aralıkta artandır. Negatifse bu aralıkta azalandır diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Örnek ona baktığımızda sevgili arkadaşlar, fx eşittir x kare eksi altı x artı on sekiz fonksiyonunun artan olduğu aralık aşağıdakilerden hangisidir? Türevin pozitif olduğu aralıklarda artandır diyeceğiz. O zaman önce türevi bulalım. F üssü x eşittir x karenin türevi iki x eksi altı x'in türevi eksi altı. Arkadaşlar bu artandır dediğine göre bunun iki x eksi altının sıfırdan büyük olduğu yerleri bulmamız lazım. iki x büyük olacak altıdan, her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x büyük olacak üçten. Aralığımızı çizdik arkadaşlar. üç burası, üçten büyük olan değerler. Eşitlik yok, içi boş. Burası artı sonsuz. O zaman çözüm kümemiz neresi oluyor arkadaşlar? üç ile artı sonsuz aralığında arkadaşlar, üç ile artı sonsuz aralığında fonksiyon pozitif olduğu için, türevi pozitif olduğu için fonksiyon da artan olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Yani cevabımız C şıkkı. Arkadaşlar artan olduğu aralığı istediği için türevinin sıfırdan büyük olduğu yere bakmış olduk. Örnek on bire geldiğimizde, örnek on bire geldiğimizde yandaki verilen y eşittir fx fonksiyonu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar artan olduğu aralıklarda arkadaşlar türevi pozitiftir. Bakalım. F üssü yedi bölü iki küçüktür sıfır. yedi bölü iki arkadaşlar üç buçuk, yani şuradaki değer. Arkadaşlar fonksiyon buradaki değeri aldığında fonksiyon artan değil mi? Artan. O zaman türevi negatif değildir, pozitiftir. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. F üssü eksi bir küçüktür sıfır. Eksi bir değeri burada. Fonksiyon artan olduğuna göre bu aralığın içinde türevin pozitif olması lazım. Yanlış.
F üssü sıfırın değeri sıfırdır diyor. Türevin değeri sıfırdaki değeri sıfırdır diyor. Arkadaşlar fonksiyon burada artan olduğuna göre sıfırdan büyük olmalı. Bu da yanlış. yedi bölü iki değeri de sıfır olduğunu bilemeyiz. Artan olduğu için pozitiftir. Arkadaşlar f üssü üç. üç değeri aralığın içerisinde bir değer. Aralığın içerisinde bu artan olduğu için aralığın içerisindeki tüm türev değerleri pozitif olmalı. O yüzden cevabımız buradan D şıkkı olur sevgili arkadaşlar. Örnek on ikiye geldiğimizde y eşittir fx fonksiyonu R'de artan bir fonksiyon olduğuna göre aynı aralıkta aşağıdakilerin hangisi daima azalandır diye soruyor bize sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle y eşittir R'de artan ise bunun çıkartacağımız sonuç şu: F üssü x büyüktür sıfırdan. Türevinin sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar hangisi daima azalandır? Azalan dediğine göre türevin negatif olması gerekir. A şıkkı için baktığımızda f üssü x, f üssü x de aynı olduğu için bu pozitif değer olduğundan bu da aynı değer zaten. Bu da pozitiftir. Buna bakalım arkadaşlar. iki tane f üssü x çarpı fx değeri olur. Arkadaşlar baktığımızda türev burada pozitif olduğunu biliyoruz. Burası pozitif. Ama fx fonksiyonunun bu aralığın içerisinde ne değer aldığını biliyor muyuz? Bunu bilmiyoruz. O yüzden bunun hakkında net bir şey <coughs> söyleyemeyiz. Şu türevi anladık değil mi arkadaşlar? F kare x'in türevi normal x kare gibi düşünüyoruz önce. ikiyi öne atıyoruz. iki tane fx oluyor arkadaşlar. Bir de içinin türevi f üssü x oluyor. Bunun türevi. F kare x'in türevini alırken iki tane fx çarpı f üssü x yazmak zorundayız. Burada f üssü x'in sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz ama fx'in ne olduğunu bu aralıkta bilmediğimiz için net bir şey söyleyemiyoruz. Y eşittir x artı fx. Türevini aldığımızda x'in türevi bir, f üssü x. Arkadaşlar bir sıfırdan büyük bir değer. F üssü x de sıfırdan büyük bir değer. X'in toplamı da sıfırdan büyük olacağından bu aralığın içerisinde daima artandır. Y eşittir üç fx. Bu da üç çarpı f üssü x'e eşittir sevgili arkadaşlar. Bu sıfırdan büyük olduğundan üç katı sıfırdan büyüktür. Bu da artandır arkadaşlar. E şıkkına geldiğimizde beş eksi fx. beşin türevi sıfırdır. Eksi fx'in türevi f üssü x'tir. Eksi f üssü x'tir. Bu sıfırdan büyüktü. Önünde eksi olduğu için burası sıfırdan küçük olur. Sıfırdan küçük olduğu için cevabımız buradan E şıkkı olur sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, türev uygulamalarının ilk bölümünü bitirmiş olduk. Gelecek dersimizde kalan kısmına bakıp türevi noktalamış olacağız. Burada biraz analitik geometriye değindik arkadaşlar. Olabildiğince özelliği vererek değindik. Tabii temel bir analitik geometri bilgisi bildiğimizde o ilk kısımları çok daha rahat bir şekilde çözmüş olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.